Geek in Garage'dan merhabalar. Ben D K. Bir önceki dersimizde değer atamayı öğrenmiştik. Yukarıda değer tanımlayıp echo komutu ile aşağıda çağırıp yazdırmayı öğrenmiştik. Bu dersimizde ise yine tekrar değer atacağız ve bu sefer link tanımlayacağız. Yani otomatik olarak link tanımlama ve el ile bulunduğumuz yerdeki kodda link tanımlamayı öğreneceğiz. Öncelikle hemen MapStack'e gidip Apache Web Server'ımı başlatıyorum. Daha sonrasında text anahtarıma geçebilirim. Aşağıdan hemen P H P'mi seçtim. Soru işareti P H P küçüktür işareti soru işareti P H P ve büyüktür işaretiyle başlangıç ve bitiş kodlarımı oluşturdum. Hemen dolar işareti link olarak değerimi tanımlıyorum. Daha sonrasında eşittir. Tanımlamak istediğim değer Geek in Garage ve daha sonrasında echo komutu ile yazdıracağım. Tek tırnak kullanıyorum değer atarken. Önemli olan şeylerden birisi de o. Link atarken H T T P ile atamak en doğrusudur. Çünkü W W ile başlarsanız görmüyor. Ne yaparsanız yapın H T T P ile başlayın. En önemli şey budur. Daha sonrasında W W adresiniz ve büyüktür işareti. Şimdi buraya atamak istediğim değeri yazıyorum. Hemen şöyle çağırıyorum değerimi. Tırnağımı da kapatıyorum burada.
Evet, kaydediyorum. Link nokta P H P olarak masa üstüme kaydediyorum. Ve Bitnami'nin içerisinden dosya konumumu açıyorum. Daha sonrasında localhost portumu girip link nokta P H P'ime gidiyorum. Ve gördüğünüz gibi linkim geliyor. Bastığım zaman geekingarage nokta com'u görebiliriz. Şimdi ise direkt olduğumuz yerde tanımlayalım. Hemen olduğum yere gidiyorum. Şurada şöyle bir değişiklik yapmak istiyorum. Tırnağı bu şekilde kullanacağım ve içeriye de tek tırnak koyacağım. Hemen görelim ne fark var veya ne fark yok. Evet. Hemen kaydediyorum. Daha sonrasında hemen geriye dönüp yeniliyorum. Gördüğünüz gibi biraz önce çıkan link komutu Geek in Garage'a dönüştü. Tekrar geek in garage nokta com'a başarılı bir şekilde atıyor. Yani demek istenilen şey şudur. Eğer çift tırnak içinde yazarsak yukarıda tanımladığımız linki, linki atadığımız değeri aşağıda çağırıyor. Fakat tek tırnak ile atarsak yazdığımız komutlar direkt olarak gözüküyor. Şimdi el ile atayalım. Hemen el ile atamak gayet basit. Bu sefer tek tırnak alıyoruz. A href'imizi yazıyoruz. Eşittir. Tekrar H T T P geek in garage nokta com tırnağımızı kapatmıştık. Daha sonrasında geek in garage olarak yazıyorum. Ve burada a href'ime son veriyorum. Hemen B R komutumu da ekleyeyim.
Gördüğünüz gibi birini büyük yazdım, birini küçük yazdım. Ve el ile atadığımız link de gayet başarılı bir şekilde gidiyor. Hemen küçük bir tekrar edelim yapmamız gerekenleri. Eğer öncelikle dolar işareti atamak istediğimiz değerin adını yazıyoruz ki biz burada link dedik ve ekranda görünmesini istediğimiz bilgiyi yazıyoruz içerisine. Geek in Garage yazdık. Daha sonrasında aşağıda echo komutu ile ve çift tırnak ile eğer yukarıda tanımladığımız bilgiyi aşağıda çağırıyorsak çift tırnak tanımlamamız gerekiyor. Çift tırnak ile href, href burada verdiğimiz link olur. H T T P geek in garage nokta com ve gözükmesini istediğimiz, insanların tıkladığı zaman gitmesini istediğimiz o mavi ekran dolar link olarak atamıştık. Onu burada çağırdık. B R komutu bugün yeni kullandık. B R komutu bir alt satıra geçmektir. Tırnak içerisinde kullanılması gerekir burada. Ve daha sonrasında el ile linkimizi atadık. Tekrar echo, bu sefer tek tırnak içerisinde tekrar href'imizi girdik. geek in garage nokta com ve dolar link yazacağımıza direkt vermiş olduğumuz adı tanımladık. Bugünlük dersimizden bu kadar. İzleyenlere teşekkür ediyorum. Geek in Garage'dan herkese iyi akşamlar diliyorum.